Arkadaşlar merhaba. Enerjisa'nın bilançosuna bakacağız. Evvela videoyu durdurun, bir yasal uyarı okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik ve her şey öz kaynağa oranlanmış haldedir. Onu size belirteyim. Nakit döndürme süresi hem geçen yıl negatifmiş, yani çok güzelmiş. Ee, hem geçen sene göre hem bir önceki çeyreğe göre uzamış. Yani bu istemediğimiz bir şey. Net işletme sermayesinde açık artarak devam etmiş. Ee, sevgili arkadaşlar üç milyar altı yüz yetmiş iki milyon çeyreklik bakıyorum ben, onu söyleyeyim size. Ee, bir açık gözüküyor. Reel anlamda da artmış mı? Evet, oransal olarak da bir otuz dörtten beş altmış üçe çıkmış. Bu da pek hoşlandığımız bir şey değil. Net borca bakalım. Net borç otuz ikiden otuz sekize yükselmiş. Ee, reel anlamda da yükselmiş oransal olarak. Ee, bu da hoş bir şey değil. Nakit akışında şu an için sorun yok arkadaşlar. Yatırım yapmış mı? Rutin dışına çıkan herhangi bir yatırım söz konusu değil. Stoklar çeyreklikte sıfır nokta yirmi beş artmış. Net yabancı para pozisyonu bir milyar beş yüz elli yedi milyon artıda. O da öz kaynakların iki nokta otuz dokuzuna denk geliyor. Yani doğru yukarı da çıksa aşağı da düşse çok da fazla etkili olmayacak. Şimdi gelelim esas zurnanın zırt dediğine faaliyetlere. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde iki yüz otuz dokuz hasılat yaparken şu anda bu oran altmış iki nokta dörde gerilemiş. Çok ciddi bir gerileme. Bir önceki çeyrekte kırk yedi nokta dokuzmuş. Geçen senekinden bir hayli geride, bir öncekinden ileride arkadaşlar. FAVÖK'a bakarsak FAVÖK geçen sene otuz altı seksen beşten dokuz kırk üçe gerilemiş. Bir önceki çeyrek on on yediymiş. Bu her iki çeyrekte kötü. Özellikle geçen sene aynı çeyreğe göre bir hayli e, düşük seviyede. Net kâra bakarsak net kar geçen sene sekiz otuz sekiz nette kar yaparken şu anda sıfır nokta otuz dört zarar yazmış. Şirket son üç çeyrektir peş peşe zarar yazmaya devam ediyor. Çeyreklikte iki yüz on dört milyon zarar yazmış. Yalnız sekiz yüz otuz bir milyon da ertelenmiş vergisi var. Eğer bu şu anda tahakkuk olmuş, tahsil olursa arkadaşlar bu zarar, bu zararın üstüne bunu da ekleyeceksiniz. Bu sekiz yüz otuz bir milyonu. Dolayısıyla bir milyar küsük olacak, işte hesaplayın arkadaşlar. Zarar daha da büyüyecek ama tahsil olup olmayacağını bilmiyoruz. Onun maliyeyle oturacaklar, görüşecekler. Yıl sonunda kararını verecekler. Öz kaynak büyümesi çeyreklikte yedi nokta seksen bir artmış. Bir önceki çeyrek on iki altmış dörtmüş bir yıl önceki. Bir önceki çeyrek eksi büyümüş. Dolayısıyla bu geçen senekinden hayli düşük, bir öncekinden iyi. Yalnız bu yedi nokta seksen bir ya, bunun sekiz nokta on dördü nereden geliyormuş? Yeniden değerlendirmeden geliyor arkadaşlar.
Bunda haberiniz olsun. Şimdi yıllık öz kaynak büyümesine bakacağız. Yıllık öz kaynak büyümemiz geçen sene bu zamanlar yüzde yüz elli beşten altmış dokuza gerilemiş. Bir önceki çeyrek altmış dörtmüş. Benim beklentim dokuz, yani bu önümüzdeki dokuzda altmışın altına gelmesi, yıl sonunda da kırklı seviyelere gelmesini bekliyorum. Yani kırktan kırk seviyesine falan gelecek. Ben size onu söyleyeyim yani yıl sonunda. Benim beklentim o yönde. Olur olmaz bilmiyorum. Ama şu anda dokuzda da bu altmış dokuz tekrar altmış seviyesine gerileyecek. Şimdi fiyat hareketine bakalım. yirmi bir on iki iki bin yirmi birden bu yana gördüğü en düşük fiyat on on sekizmiş. Oradan bu yana öz kaynaklar yüzde altı yüz seksen dört giderken fiyat dört yüz seksen beş, dört yüz seksen beş giderek öz kaynak büyümesinin altında fiyat hareketi oluşmuş. Tarihsel çarpanlara, cari çarpanlara bak bakalım. beş yılın en düşük F K'sı bir elli altıymış. Şu anda on altı elli. En düşüğünün on nokta elli sekiz kat yukarısında. beş yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri sıfır yetmiş ikiymiş. Şu anda bir sıfır yedi, o da en düşüğünün bir nokta kırk dokuz yukarısında. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi bir altmış altı, gayet ideal, mantıklı bir oran arkadaşlar. Zirve fiyatımız yetmiş bir on beş, zirvesinden yüzde on altı nokta dokuz aşağıda. Şimdi bir takım ölçümler yapacağız. Ölçümümüzün birisi defter değerimiz, yani elli beş yirmi beş, yüzde altmış dokuz, yani yıllık büyümeyle yüzde altmış dokuz nokta iki büyümeyle ne kadar sürede fiyata elli dokuz on olur. O da sıfır nokta bir yıl, yani iki ay, gayet güzel bir oran. İkinci orana bakalım arkadaşlar. Şirketin getirisiyle enflasyon ve faiz getirisini ölçüp şirkete bir değer biçeceğiz. Defter değerimiz elli beş yirmi beş, onu yüzde altmış dokuz nokta iki oranda çoğaltırsak bir yıl sonra bu şirketin orta olarak kazancımız otuz sekiz lira yirmi bir kuruş olacak. Peki bunun için ne veriyoruz? elli dokuz on. Bunu gidip faize enflasyona yatırırsak otuz beş lira doksan altı kuruş. Dolayısıyla şu anki performansıyla şirket enflasyonu ve faizi yenmiş. Tamam, bizim aradığımız da bu zaten. Sorun ne? Sorun şu, altmış beşe kadar düşerse bu oran, bu fiyat yine makul, mantıklıdır. altmış beşin altına gerilerse sıkıntı var. Ama bizim sorunumuz şu. Yıl sonunda büyüme kırklı elli seviyelere gelecek. Burada kalmayacak. Yıl sonu önemli. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Bunun kırklı seviyelere geleceğini. Hani bilanço geçmişi gösterir, geleceği göstermez ya. İşte geçmiş, geleceğine yönelik kaygılarım var. Yıl sonu bilançosunda maalesef büyümenin kırklı seviyelere gelerek e, ciddi bir sorun teşkil edeceğini düşünüyorum. Bu nedenle ne yapıyoruz? Matematik bize e, bunun değerinin altmış iki lira yetmiş dokuz kuruş olduğunu söylüyor. Şu anda elli dokuz lirada. Eğer yok sen yıl sonunda böyle devam edecek diyorsan problem yok. Ancak ben buradan en az yüzde otuz beş iskonto isterim. altmış iki yetmiş dokuzdan yüzde otuz beş iskonto istediğimizde kırk seksen iki seviyesi, e, oradan yavaş yavaş alıma başlanıp aşağı doğru alınabilir. Buraya kadar düşer mi onu bilmiyorum arkadaşlar. İddiam da yok yani, düşer çıkar diye bir iddiam yok. Ben bir şeyi fiyatın nereye gideceğini bilmem mümkün değil. Yani öyle yani ben hiçbir şeye gitmez demem, etmez derim ama gider. Eder mi? Evet ederim de fiyat yani şu anda eder altmış iki lira, e, kağıt elli dokuz lirada. Ancak geleceğine yönelik şüphelerim olduğu için e, kırk seviyeler diyorum. Yani kafamı yastığa rahat koymalıyım. Gelecekte kötü geleceğini biliyorum ama kırk liradan da e, ben bu hisseyi alırsam bir sorun olmaz diye düşünüyorum en azından. İşte bu nedenle iskonto istiyoruz e, sevgili arkadaşlar. Bundan sonra alırsınız, satarsınız, tutarsınız. E, kar da sizin, zarar da sizin. Sonuçta tuşlara siz basıyorsunuz, ben basmıyorum. Ben naçizane matematiksel olarak burada bir değer yapmaya çalışıyorum. Doğrudur, yanlıştır. Bu benim değerlendirmem arkadaşlar. Benim değerlendirmem de alemi cihan değildir yani. E, öyle söyleyeyim yani. Kesin, katı şart değildir. Ben böyle yapıyorum. Sen de başka türlü yapabilirsin. Dolayısıyla benim değerlendirmeme göre altmış iki yetmiş dokuz değeri var. Şirket elli dokuz lira. Yani değerinde işte üç lira falan çok da önemli değil. Değerinde sayılır. Ancak iskontolu mu değil. İşte onun için yıl sonu beklentisiyle beraber iskonto istiyorum. Ben kötü gelecek diyorum. Yıl sonu sen e, kötü bilanço açıklayacaksın diyorum. Büyümelerin aşağı düşecek diyorum. Bu nedenle iskonto istiyorum. O da kırklı seviyeler gayet mantıklı. Oraya gelir gelmez bilmiyorum. Sevgili arkadaşlar, karar sizin. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin eliniz olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.